Nefes alışımız hayatımızı nasıl etkiliyor?
Kendinizi ne kadar sağlıklı, zinde ve dengede hissediyorsunuz?
Biz onu o ilk haline koruyamıyoruz.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Modacı, tasarımcı Gözde ile birlikte sunduğumuz programımızda bugün Gülcihan Öztürk'ü ağırlayacağız.
Evet.
Gözdeciğim. Kendisi nefes koçu ve mentör. Hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ederim.
Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Yani her dönem farklı bir ben var tabii. Hayatın içinden geçiyoruz ama şu an 2 tane yetişkin oğlum var. Harika evlatlarım.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ediyorum. Harika bir torunum var, Beril. 2,5 yaşında. Evliyim. Uzun yıllar çalışma hayatım oldu 2014'e kadar. Şimdi nefes terapisti ve mentörlük yapıyorum. Tabii kendim hayatın içinden geçerken öğrendiklerimi, deneyimlediklerimi bu şekilde paylaşıyorum.
Şahane.
Teşekkür ederim.
Kendinizi ne kadar sağlıklı, zinde ve dengede hissediyorsunuz?
Evet.
Bu konuda kendinizi değerlendirdiğinizde neler fark ediyorsunuz?
Aslında bunu bizi izleyenlere soralım diye hazırlamıştım ama ben de cevap vereyim bununla ilgili.
Evet.
Bir kere çok esneyim, rahatım. Yani öyle bir dönemdeyim. Hep böyle bilincime bakıyorum çünkü biz çocuk yaşta bazı hikayeleri tutup ondan sonra davranışlarımız da daha otomatik oluyor. O yüzden de hep böyle oradan dinliyorum bilinç düzeyinden. Keyifli bir hayat yaşıyorum, seyahatler ediyorum. Yani 3 aydır dünyayı geziyorum eşimle.
Ay ne güzel.
Aynı zamanda çalışmalar içindeyim, böyle nefesi paylaşıyorum. Dolayısıyla çok iyi hissediyorum. Ama herkesten de rica ediyorum, kendine bu soruyu zaman zaman sorsun.
Soralım.
Kesinlikle.
Evet.
Peki nefes alışımız hayatımızı nasıl etkiliyor?
Nefes alışımız hayatımızı tamamıyla <laughs> etkiliyor.
Ya
Yani bütünüyle etkiliyor.
nasıl almalıyız, nasıl vermeliyiz nefesi yani normal değil midir?
Şu anda göğüse aldın nefesini, ben onu fark ettim.
Evet.
Aslında doğuş nefesimiz en doğru nefes. Hani o zaman sistem çalışıyor ve sadece havaya doğuyoruz. Bir bebek nasıl gümbür gümbür alır nefesi, değil mi? Karından böyle bütündür nefesi.
Evet.
Biz onu o ilk haline koruyamıyoruz. Hani zaman içinden yas, keder falan gibi durumlar içinden geçerken tek bir insan var.
Yaşadıklarımız.
Tüm canlılardan bizi ayıran, bütün canlılar nefesini açar korktuğunda biz böyle kalıyoruz. Ve kastıkça, kapandıkça diyafram sertleşmeye başlıyor. Tek bir nefes kasımız Esniyor, çalıştıkça esniyor. Diğer kaslar çalıştıkça sertleşir. O yüzden de hep esnetmek üzere kurulu bir kasımızı, o fibroz kasımızı kullanmadıkça sertleşiyor. Dolayısıyla o bütünsel algıdan, bütünsel şeyden kopmaya başlıyoruz. Yaşamdan kopmaya başlıyoruz. Ve ayrıştırmalar başlıyor. Korku, kaygı, neşe, panik gibi. Neşe de bir pozitif yanı. Durumların içinde böyle yaprak gibi savrulmaya başlıyoruz. Yani bunun fiziksel, zihinsel ve ruhsal etkisi çok büyük. Ve hepimiz bunu sorumluluk haline getirmeliyiz. Yani benim 2014 yılındaydı benim yolculuğumda sorgulamaya başladığım zaman kendime. Eşimle çalışıyorum, maddi olarak her şeyim var, harika işler yapıyorum ama bir türlü böyle wow, wow, wow bu yaşayamıyorum. O zaman sorgulamaya başladım. Böyle bir arkadaşımla tartıştığımda 3 gün kafamda o arkadaşımı gezdirdiğimi bilirim. Yani bu çok büyük bir yük.
Kesinlikle.
Anda bir şey olur ve arkanı döndüğü anda sen başka bir şeylerle ilgilenirsin ve yaşam böyle akar. Fakat o nefesin sıkışıklığı, zihninin de sıkışıklığı seni 3 gün, 5 gün, 5 ay aynı durumun içinde ve aynı şeyleri deneyimleyerek belki de 40 sene yaşatıyor maalesef.
Nefes almanın bağışıklık sistemi üzerindeki etkileri neler?
Maalesef. Bağışıklık sistemi üzerindeki özellikle o nefes seansları anında lenf sistemi 15 kat daha fazla çalışıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla da detokslanıyoruz aslında. O bütün o sıkışık toksinleri atıyoruz. Dolayısıyla da çok güçlendiriyor. Ve hep nefes seanslarından kalktıktan sonra kendimizi çok hafif hissederiz. Ve sanki yeniden doğarız yani. Müthiş orada zihin rahatlar, ruhsal olarak enerjiyi giyeriz bedenimize ve tüm hücreler oksijen aldığı için de sistem de tam çalıştığı için müthiş böyle bambaşka uyanırız yani. Hani oraya nefese yatarken başkadır, nefesten sonra aynen.
Aynen, ben birkaç kez deneyimledim. Nefes terapisinden sonra gözlerimin daha iyi gördüğünü fark ettim ben.
Kesinlikle.
Gerçekten.
Yani düşünün ki bu dünyamızı bir ev gibi düşünün.
Evet.
Bu eve yeni doğduğumuzda, yani yeni geldiğimizde bir şeyler görürüz ama yaşadıkça yaşadıkça daha derinleri görürüz.
Evet.
İşte nefes de öyle bir şey. Bütün detaylarıyla, bütünüyle görmeye başlıyorsun.
Kesinlikle öyle.
Maalesef diğer türlü zihin denen olgu önümüzde ve bir duvar. Biz oralardan görmeye ve yaşamaya çalışıyoruz. Bu da çok büyük bir yük insan bedenine aslında.
Doğru söylüyorsunuz, çok haklısınız.
İşte nefes teknikleri peki zihinsel ve ruhsal sağlığı nasıl etkiliyor?
Nefes teknikleri ruhsal ve zihinsel sağlığımızı, yani birçok nefes tekniği var aslında. Hani benim içinde bulunduğum ve çalıştığım nefes doğru ve bütünsel nefes. Bu benim zihnimi bir kere rahatlatıyor.
Yani o sıkışan halimi rahatlatıyor. Ruhsal olarak da o ruh dediğimiz şey nefes, enerji ve bu sıkışan bedenlerde ruhumuzla bir bağlantımız yok aslında. Yani o kadar az hissediyoruz ki o ruhumuzu. Ama nefesle birlikte tamamen o elbiseyi giydiğin için o enerjinin farkındalığıyla çok canlanıyor beden. Yani aslında ruhsal yanımız, o yaratım yanımız çok yüksek yanımız. Ama biz bedenlerimizde onu var edemiyoruz çok fazla.
Evet.
Biz hep düşük enerjide, o kurban bilincinde maalesef gidiyoruz. Ama asıl o büyük olan enerjiden bakıp oradan ifadelerimizi çok kullanamıyoruz. Dolayısıyla da çok etkisi var. Nefesin ruhsal ve fiziksel ve zihinsel farkındalığımızda gerçekten inanılmaz etkileri var. Hani ben ne kadar anlatsam da herkes zihnini duyacak. Deneyimlemeden, biraz önce arkadaşımız deneyimlemiş, bahsetti.
Evet.
Bir muhakkak deneyimlemeliyiz yani. Hani eğer bu durumumuzda bir sarsıntı görüyorsak muhakkak bir şeyler deneyimlemeliyiz ve farklı yolların olduğunu da görüp gerçekten de farklı yolculuklara çıkarak ancak kendimizi yeniden tanıma şansını buluyoruz.
Aslında çok büyük böyle travmalarda falan da nefes terapisini falan öneriyorlar.
Çok.
Ben de bir olaydan sonra nefes terapisine başlamıştım ve gerçekten bana çok iyi gelmişti.
Ne güzel.
Çok aslında küçüklüğümüze, çocukluğumuza dayanıyor.
Evet.
Yani düşünün ki her birimiz o çocuk yaşta etrafımızı tanımaya çalışırken birisi, özellikle sen de bir annesin, ben de bir anneyim ve hepimiz aslında ne kadar böyle bıcır bıcır da görünsek ben bazen o anıma döndüğümde benim karşımdaki çocuğu görmek, hissetmek bana çok zorluyor.
Ben de hani
Çünkü biz bir anda canavarlaşabiliyoruz yani.
Evet. <laughs> Kesin.
Kızıyoruz, bağırıyoruz falan. O çocuk ne yapıyor? Böyle tutuyor kendini. Dolayısıyla ne yapıyor? Nefes hissinin içinden geçemiyor. Orada olduğu durumun farkında değil. Neler oluyor, ben ne yaptım deyip kendini yargılamaya başlıyor falan. Ve orada bir hikayesi oluyor.
kesinlikle.
Ve artık oradan büyüyerek şu anda ben Ece'ye bakıyorum ama o hikayeden de bakabilirim, özümden de bakabilirim. O hikayemden baktığımda Ece bambaşka biri benim için ama özümden o farkındalık halinde bambaşka biri benim için. Ve biz maalesef hepimiz hikayelerimizi görüyoruz. Asıl gerçeği görmüyoruz. Ve o küçük yaştaki travmalardan dolayı tabii atalarımızdan getirdiklerimiz de var.
Evet.
Sürekli enerji dönüşüyor. Dolayısıyla hepimizin o çocukluk travmalarını dönüştürmeye sorumluluğumuz var ki yeni insanlara da onu paylaşabilelim.
Doğru. Koçluk sırasında doğru nefes alışverişinin etkileri nelerdir?
Koçluk sırasında bir kere bize kaldıraç görevi görüyor.
Evet.
Yani o nefes seansı anında bizi destekliyor, yüreklendiriyor. Çünkü koçluk dediğimiz şey aslında orada bir varoluşu deneyimletiyoruz gelen danışanımıza.
Evet.
Bir takım çalışmalarımızla ve sorularımızla. Hislerine gidiyor, şu anda bir hedefi var, ulaşamadığı hedefi, onu engelleyen yanları var, destekleyen yanları var. Dolayısıyla da bunları bir görüyor ve oradan duygularımız çok değerli. Eğer sahip çıkarsak biz birçoğundan korkuyoruz ve onu yaşamamak üzere kendimizi kurguluyoruz. Oysa onu destekleyen duyguya niyet edip ondan sonra nefes seansını yapmak gerçekten çok yüreklendiriyor. Kendi hayatımızda da bunu yapabiliriz aslında. Niyetin gücünü, koçluğun, kendimize koçluğun gücünü, farkındalığını en azından şu an çok sinirlendim, okey şöyle hissediyorum deyip buna sahip çıkıp burada benim çocuk gibi de davranabilirim. O otomatiğe bağladığım car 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 bağırırım. Ya da buradaki seçimim bu da diyebilirim. Yani bunu kendimize de yapabiliriz ve şu niyetle deyip de çıktığımız zaman evimizden evren boşluğu sevmiyor, bir şeylerle dolduruyor. Biz doldurmuş oluyoruz geleceğimizi. Belki bilmiyoruz geleceği ama şu andan yaratıyoruz. Yani o nefes seansı anında da yaratıyoruz.
Evet.
Koçluk da bizi çok destekliyor. Yine güçlü niyetler çok destekliyor.
Zaten nefese başlamadan önce de niyet alarak başlıyoruz değil mi?
Aynen, pozitif niyetle çok güçlü, o da destekliyor.
Evet.
Peki son olarak nefes tekniklerinin günlük böyle hayatımızda olaylara bakışımız, işte ne bileyim tepkilerimizi nasıl değiştiriyor?
Bir kere nefes, solunum sistemimiz rahatladığı için zihin rahatlıyor. Ruhsal yanımızın farkındalığı artıyor ve esnek halimizle cevap vermeye başlıyoruz. Hani o bahsettiğim otomatik değil.
Evet.
Şimdi siz bana bir şey söylerseniz ben hiç onu duymam bile, zihnimi duyarım, cevap veririm. Herkes konuşur ama hiç kimse hiçbir şey anlamaz. Oysa bu beden, solunum sistemi esnediği zaman, o beden canlandığı zaman artık biraz daha bilinç düzeyinde duymaya başlıyorsunuz. Frekans yükseliyor ve açılıyor önünüzdeki hikayeler. Dolayısıyla da ha okey bunu hissediyorum ama bunu cevap vereceğim diyebiliyorsunuz ya da rahatlıkla paylaşabilme gücü buluyorsunuz. Çünkü her birimiz kaçıyoruz ve gizleniyoruz.
Evet.
Ve benim geldiğim yer gizlendiğim yer. Yani yıllarca çalışma hayatındaydım, eşimin arkasına gizlendim. Evimde başka roller aldım ama burada şimdi artık ben kendimi samimiyetle ifade edebilirim.
Alanıma her şey gelebilir ve bunu yanlış, doğru, iyi, kötü diye ayırmadan samimi olma gücü veriyor. Dolayısıyla ben samimi oldukça zaten gizlenecek bir şey kalmıyor ve ben o özgürlüğün içinde hayatımı devam ettiriyorum. Ve bunun çocuklarıma da bir etkisi var, şükürler olsun.
Tabii.
Eşime de bir etkisi var, evliliğime de bir etkisi var ve yaptığım çalışmalara da bir etkisi var.
Peki çok teşekkür ediyoruz Gülcihan Hanım
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
konuğumuz olduğunuz için.
İkiniz de harikaydınız.
Ve
Harika bir enerji ve çok hafifti.
çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Yine görüşmek üzere. Çok mersi.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Evet Gözdeciğim, beraberliğimizin sonuna geldik. Yeni bölümlerde yine beraber konuklarımızı ağırlayacağız.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.